Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. bin dört yüz kırk seneden beri namaz kılınıyor dünyada. Bu bin dört yüz kırk seneden beri kadınlar namaz kılarken kendi başlarına kamet ve ezan yapmamışlardır. Çünkü ashab-ı kiram, ashab-ı kiramın kadınları ezan okumadılar. İkamet getirmediler. Dini kadınlar böyle öğrendiler. Kıyamete kadar da böyle devam edecek. Özet olarak diyebiliriz ki kadın namaz kılmak için ezan okumaz. Mahallesinde okunan ezan da yetinir. Kendi namaz kılarken evde ikamet getirmesi de gerekmez. Getirirse bunun namaza bir zararı yoktur, o kadar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.